Sayın Genel Başkanım, değerli protokol, kıymetli Bursalılar. Müzemiz birazdan kapılarını siz değerli konuklarımıza açacak. İçerisini gezmeyi heyecanla bekliyorsunuz, biliyoruz. Ancak bugüne gelene kadar büyük emekler sarf edildi. Tarihi belgelere, materyallere, eşyalara tek tek ulaşıldı. Ve bu yolculuğun en önemli ismi müze kurucusu ve koleksiyon sahibi Doktor Sayın Ceyhun İrgil'i konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ya özel bir konuşma hazırlamadım. Çünkü başkanın ve Bursa dışından gelen protokolün çok yoğunluğu var. Mümkünse müzenin içeriğini ve detaylarını daha ziyade müzenin içini gezdirirken hızlıca anlatmayı tercih edeceğim. Daha sonra içerideki broşürlerden de diğer konuklarımız da aldıklarında müze içeriğini zaten görmüş olacaklar. O yüzden onları hızlı geçiyorum. Öncelikle herkese merhaba diyorum. Ve tek tek protokolü yine vakit darlığından saymadan bütün dostlara, müzemize zaman ayırıp gelenlere ve fırsat yaratanlara, bize değer verenlere ve bugün burada olan herkese gönülden, sahiden, samimi yürekten teşekkür ediyorum. Özellikle ilk sağlıkçı genel başkan olma özelliğini taşıyan Özgür Özel ve Ankara'dan gelen diğer yönetici arkadaşlarımı ayrıca selamlıyorum. Ve yine tarihe not düşmek için belediye ekibimize, bu müzenin evet elbette tek kişinin imkanlarıyla, olanaklarıyla yaratılmadı. Çok insan destek oldu. O yüzden sadece onların isimlerini sayarak bir teşekkür etmek istiyorum. Sonrasında da sözü başkanlarıma bırakıyorum. Arkadaşlar, Nilüfer Belediyesi ekibi, özellikle Başkan Turgay Erdem 3 yıl önce müzemiz başka bir alanda kapatılınca ve zora girince bütün eşyayı ve koleksiyona sahip çıkmıştı, depoya almıştı. Daha sonra belediyenin ekibi büyük bir çaba gösterdi. En başta Kültür Müdürlüğümüz Necla Hanım, Kültür Mirası Bölümümüz müzelerden Nurgül Hanım, hiç onların hakkını ödeyemem. Neredeyse burada temizlik yapacak, bizle birlikte temizlik yaparak çalıştılar. Yine aynı ekipten arkeologlar Murat Akın, Fatma Akın, sanat tarihçimiz Evrim ve müzemizin sorumlusu ve benimle birlikte Sağlık Tarihi kitabının yazarlarından Deniz Dalkılıç ve müzemizin yeni tarihçisi, yeni genç arkadaşımız Ender Şen. Bunlar hepsi müze için çok büyük çaba harcadılar. Onlar isimsiz kahraman. O yüzden belki isimlerini kimse anmaz. O yüzden tarihe not düşmek için ben burada söylüyorum. Ve özellikle de müzemizi bir müze mimarisiyle tekrar inşa eden Reyhan Öztaş, mimarımız Reyhan Öztaş'a teşekkür ediyorum.
Müzemizin modernizasyonu ve yenilenmesi için belediyenin her ekibi, herkes buraya en az bir iki kez girip çıktılar. Herkes her yerine defalarca dokundu. Ama müzenin modernizasyonu açısından en büyük desteği daha çok halktan, dışarıdan, bizim eski hastalarımızdan, beni tanıyan dostlardan aldık. Ben bu nedenle onların da isimlerini saymak istiyorum. Ulvi İslamoğlu eğer buradaysa ona çok teşekkür ediyorum. Müzenin büyük dijital sistemlerini o yeniledi. Sayın Orhan Gençoğlu'na büyük koleksiyonlarını almamıza o yardım etti. Ona çok teşekkür ediyorum. Dilmurat Cumali müzenin bütün eğitim maketlerini o temin etti. Yetkin Fırat'a ve aynı zamanda bütün meslek odalarımıza, Bursa Tabip Odası'na, Bursa Eczacı Odası'na, Bursa Veteriner Odası'na, Bursa Diş Hekimleri Odası'na ve meslektaşlarım hastaneleri Tıp Fakültesi'ne ve Sağlık Müdürlüğü'ne ve bugün aramızda olan oda başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. En azından bizi hep yüreklendirdiler ve ellerinden geldiğince yardım etmeye çalıştılar. Ve katkısı olan diğer 700 kişi bir teşekkür duvarı yaptık. Orada isimlerini bulabilecekler. Ben kısacık müzenin hemen birkaç özelliğinden bahsedeyim. Arkadaşlar, 20 yıllık bir mücadele ve sabır ve kararlılığın, çabanın önünde duruyorsunuz. Bu benim 5. kurduğum müze. Ve her seferinde bir sorun oluyor, başka bir şey çıkıyor ama bu kez kalıcı olacağına inanıyorum. Ne var bu müzede? Bu müzenin farkı ne? Arkadaşlar, burası Sağlık Müzesi ama aynı zamanda Sağlık Cumhuriyeti Müzesi. İçeri girince göreceksiniz. Atatürk'e ait emsalsiz tek bu müzede olan eşyalar var. Onun Bursa'da 1926'da tedavi gördüğü odanın bütün eşyaları burada. Onun dışında milli mücadele dönemine özel bir önem verilmiştir 100. yıl nedeniyle. Aynı zamanda salgınlar bölümü özellikle bu müzede çok detaylı işlenmiştir. Müzemiz, birçok kişi şunu diyebilir, yani bu işte müzelere ne ihtiyaç var, bu kadar ekonomik darlık var, zorluk var. Aynen onlara katılıyorum. Yani salt müze açmanın anlamı yok. Bir müze sadece müze olmamalı. Bu yüzden burası aynı zamanda bir eğitim merkezi, aynı zamanda tıp tarihi araştırmaları merkezi, aynı zamanda iki kütüphanesi, 3-4 tane eğitim salonu ve büyük bir etkinlik salonu ve de sergi alanları var. Burası aynı zamanda halk sağlığı tarama merkezi olarak kullanılacak. Aynı zamanda gelecekte de başka tıbbi alanlardaki çalışmalara, örneğin gelecek yıl yapılacak olan tıp tarihi kongresine ev sahipliği yapmayı planlıyor. Müzenin ikinci bir başka özelliği, 3-4 ay sonra tamamlanacak olan bu bölümüne kadar Turgay Başkan elinden geleni yaptı, yardımcı oldu. Bundan sonrası seçileceğine kesin inandığım ve emin olduğum eski il başkanımız ve abim Şadi Başkan'ın devam edeceğine inandığım Eczacılık Kültürü Müzesi bölümü Türkiye'nin en büyük koleksiyonu Sinem Us ve Sunay Akın'ın küratörlüğünde bir protokol imzalamıştı belediye. O gerçekleşecek. Eczacılık Kültürü Müzesi'nin de çok yakın zamanda açılacağına eminim. Çünkü genel başkan eczacı. Bilmiyorum artık başkan ona göre herhalde düşünür. Evet. Bir aynı zamanda kent belleği oluşturuyoruz burada. Çok büyük bir kent belleği içinde merkez. Aynı zamanda Bursa'da göre çalışan bütün gönüllü tarih konusunda ve Bursa kültürü konusundaki çalışanlar için de eğitim salonlarını açıyoruz. Onların da bir çalışma alanı olacak. Yani sadece müze değil. Ayrıca birkaç kişiden şey gördüm. Sosyal medyada yazmış. Orada sağlık ocağı vardı. Niye kapattınız diye. Kapatmadık. Hemen arka sokakta daha büyük ve bundan daha kapsamlı bir sağlık ocağı açıldı. Orada hizmet veriyor. Arkadaşlar son sözüm şudur. İnsanlar unutulmakla ölmez. Ölmekle ölmez, unutulmakla ölür. O yüzden bu anılara, kültüre sahip çıkmak çok değerli, çok önemli bir şey. Bunu aynı şeyi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeki müze için de dilemiştim zamanında. Ve bu yüzden ister gökteki yıldız, ister derinlerdeki pırlanta olun ama insana deyip dokunmadıkça hiçbir değeri ve anlamı yok. Bu müze koleksiyonu bana ait iken kıymetliydi. Ama değeri ve anlamı yoktu. Bu koleksiyonları, anıları, belgeleri değerli ve anlamlı kılan ve onları burada halkla buluşturan, insana deyip dokunmasını sağlayan tüm ekibe, tüm insanlara, bana destek veren herkese minnettarım. Önlerinde saygıyla eğiliyorum. Son söz olarak bir söz ayırmışım, onu da söyleyeyim. Her zaman yanımda olan, neredeyse çocukluğumuzdan beri birlikte olduğumuz ve bana her zaman destek olan sevgili eşim doçent doktor Emel İrgil'e. O da burada ama protokole girmiyor, arkalarda bir yerde duruyor herhalde. Ve bu arada 40 yaşına kadar evladımız ama 40 yaşından sonra öğretmenimiz olan kızımız Ezgi Likya'ya ve bundan sonra müzeye sahip çıkıp geliştirecek olan Şadi Başkan ve yeni ekibine, yöneticilere ve bütün bugüne kadar yanımızda olan herkese, Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim. Bizden buraya kadar, bundan sonrası Bursa halkına emanet. Son olarak bu müzede ne dertlendik?
Sağ olsunlar ismimi koydular ama çok yani hoşlandığım bir şey olmadı ama daha önceki 3 müzede hiçbirinde yoktu. Benim için şu kısmı çok önemli. 100 yıldır bu şehirde, bu ülkede sağlık alanında çok çaba harcayan, çok emek veren arkadaşlarımız var. Çoğu kayboldu gitti, unutuldular. Bu müzede onu göreceksiniz. Ben onların unutulmaması için özellikle Cumhuriyet'in 100. yılında bu müze sağlık alanında çalışan tüm sağlık emekçilerine bir saygı duruşudur. Benim için tek anlamı budur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Umarım uzun konuşmadım ben ya. Uzun konuştum mu?
Sizi bırakmayacağız hocam. Emekleriniz gerçekten çok büyük ve bir hediye takdimimiz olacak sizlere. Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanımızı da bırakmayalım. Bursa'mızın sağlık tarihinin son 100 yılını müzemizde hissedebileceksiniz. Şimdi de bu yolculuğa özel ilgi gösteren Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i konuşmalarını yapmak üzere kürsünün başında zaten mikrofona davet ediyorum.
Çok değerli Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım ve çok değerli, çok değerli konuklarımız da var aramızda. Hepsine Nilüfer'e hoş geldiniz diyorum. Sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Evet, ne mutlu bu kadar çok değerli insanı bir arada görmek. Genelde sağlık söz konusu olduğunda toplanıyoruz. Mesela bu kalabalığı bir benzerini hastanelerde rastlayabiliyoruz. Ama biz bugün sağlıkla ilgili bir aradayız ve tek farkı da bir hastanede değil, bir müzedeyiz. Cumhuriyetimizin kuruluş yılları her alanda olduğu gibi sağlık alanında da yokluklarla, mücadelelerle ve özverilerle geçti. Bunun hikayesini bilmezsek bugünün kazanımlarımızın değerini de anlayamayız. Sağlık Müzesi bize o hikayeyi anlatacak usul usul. Elbette çok gururluyuz. Çünkü hayatın her alanında kültürel mirasına sahip çıkan ve müzeler kenti olma yolunda ilerleyen Nilüfer'e bugün bir müze daha kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda Türkiye'nin en kapsamlı sağlık müzesinde bulunuyorsunuz. Aslında bu müze Bursa için yeni bir fikir değil. Her şey sevgili Ceyhun'un böyle bir müzeyi hayal etmesiyle başladı. Ancak hayalleri, hele de böylesi bir hayali gerçeğe dönüştürmek hiç de kolay olmadı. Az önce kendisi de bir kısmını anlattı. Yıllar içerisinde Bursa'nın sağlık tarihiyle ilgili bilgileri, belgeleri parça parça toplayarak müze hayalinin altyapısını oluşturdu. Yıllarca emek vererek oluşturduğu koleksiyonunu önce başka bir mekanda izlenime açmıştı. Ancak o mekanı boşaltmak zorunda kalınca bu kıymetli birikime Nilüfer Belediyesi olarak biz kucak açtık. Ne de olsa her işin başı sağlık diyoruz. Ben öncelikle bu müzeyi Nilüfer'e taşıyarak kentimize kattığı değer için sevgili Doktor Ceyhun İrgil'e çok çok teşekkür ediyorum. Bu müzenin hazırlığı 3 yıl sürdü ve bu süreçte gelen bağışlarla da koleksiyon daha da zenginleşti. Müzeyi gezenler hem bugün aramızda olmayan ama kentin eski hekimlerini anacaklar, hem de onların yakınları tarafından bağışlanan 3000'in üzerinde orijinal eseri görme fırsatı bulacaklar. Antik dönemden günümüze kadar tıptan diş hekimliğine, eczacılıktan veteriner hekimliğe kadar birçok alanda kullanılan pek çok malzeme. Ziyaretçiler burada insanlığın sağlık alanından nereden nereye geldiğini görmekte kalmayıp bizim için çok kıymetli tarihi dönemlere dair izler de bulacaklar. Örneğin Kurtuluş Savaşı döneminde kalan sağlık malzemelerini görecekler. Ki Atatürk'ün 1926 yılında Bursa'da tedavi gördüğü hastane odasında kullandığı eşyaları da görecekler. Bizim için bu müze aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100. yılına bir saygı duruşu niteliği taşıyor. Çeşitli eğitim çalışmalarının yapılacağı ve aynı zamanda tıp tarihi araştırmacılarına da hizmet verecek olan müzenin ikinci katını da Sayın Ceyhun İrgil'in dediği gibi yakın bir zamanda Eczacılık Kültürü Merkezi olarak, müzesi olarak düzenleyip yeniden ziyarete açılacağını umuyorum. Bugün kendinizi yeni yapılmış bir müzenin içinde gibi hissedebilirsiniz. Ama aslında kocaman bir zaman makinesi içindesiniz. Birazdan bu makine çalışacak ve bu makinenin mucidi Doktor Ceyhun İrgil rehberliğinde bir zaman yolculuğuna çıkacağız. Önce Kurtuluş Savaşı'nın zorlu yıllarında bir sağlık cumhuriyeti yaratma yolunda mücadelenin verildiği yıllara döneceğiz. Orada Bursa tıp, diş, göz, veterinerlik ve eczacılık alanında özverileriyle her kentin, hem kentin hem ülkenin kaderini değiştirenlerden günümüze modern tıbbına uzanacağız. Bilim ve teknolojideki gelişmeleri bize nereden nereye getirdiğini gözler önüne seren bu zaman tüneline biz herkesi davet ediyoruz.
Ben emek veren ve bu bağışlarla katkılarda bulunan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, kıymetli Nilüferliler, krizlerin değil, çözümlerin konuşulduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne ulaşmak için yola çıkan ikinci yüzyılımızda güçlü ve demokratik devleti, huzurlu ve zengin toplumu, eşit ve özgür vatandaşların Türkiye'sini inşa etmek için gece gündüz çalışan Türkiye İttifakı'nın mimarı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
File file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış. File file sen yele merhaba.
Herkese merhabalar. Ben de Ceyhun İrgil'in tasarruf ettiği süreyi selamlamayla kaybetmeyeyim. Anons coşkuluydu, güzeldi ama biraz fazla siyasiydi. Buraya siyaset yapmaya gelmedik. Ama tabii siyaset biraz da böyle bir şeydir. Siyaset öncelik belirleme işidir. Birileri öncelikleri başkalarına ayırır, birileri başkalarına ayırır. Ve bazı insanlar da hayatlarının en kıymetli dönemlerini kendilerine, ailelerine ayırmak yerine toplum yararına ve toplumun aslında pek kimsenin cesaret etmediği, vakit ayırmadığı, özen göstermediği kısımlarına ayırırlar. Müzecilik, koleksiyonerlik, zaman içinde değer kazanacak eşyaları, metaları, evrakları biriktirmek, onları not etmek, onların hikayesini öğrenmek ve onları gelecek kuşaklara aktarmaya çalışmak gerçekten herkesin yapabileceği bir iş değildir ve ciddi bir yüce gönüllülük, ciddi bir adanmışlık ister. Ben Ceyhun İrgil'i milletvekili olduğu 7 Haziran 2015 seçimlerinden yaklaşık bir 7-8 gün sonra tanıdım. İlk tanıdığımda şöyle diyordu bana: milletvekilliğini iyi yapmak isterim. Zaten bir dönem yapıp bırakacağım. İtiraf edeyim, içimden dedim ki hepiniz ilk geldiğinizde böyle dersiniz de bunu 5 sene sonra görürüz bakalım öyle mi olacak diye. Dönem sonlandı, hem de öyle 5 sene falan olmadan herhalde 3 sene gibi bir sürenin sonunda bana geldi. Bize öğrettiğiniz her şey için teşekkür ederim. Benden buraya kadar ben bir dönemliğine milletvekili adayıydım, bir daha değilim dedi.
Geçirdiğimiz 3 yıl boyunca ben grup başkan vekili olarak görevim gereği bildiğim her şeyi onlara aktarmaya çalıştım. O hiç öyle bir mecburiyeti olmadığı halde bildiği her şeyi bana aktarmaya, benim zorlandığım her konularda katkı sağlamaya, hatta bazen bugün bulunduğum makamı ta 7-8 yıl önceden bana layık görüp sürekli beni bu konuda teşvik etmeye falan başlayan değişik bir dosttur, değişik bir insandır. Meclis Genel Kurulu dışında ilk kez takım elbiseyle görüyorum. İlk kez önde protokolde oturduğunu görüyorum. Dedim ya sen protokole oturur muydun? Bugün mecbur kalmış. O açıdan Ceyhun İrgil'e ve ona katkı sağlayan, onun teker teker adını andığı ya da anmak isteyip anamadığı herkese bu önemli eser için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir yandan Nilüfer Belediye Başkanımız geçtiğimiz dönemde çok önemli bir görev yaptı. Bu dönem adayımız var. Adayımızla el ele Turgay Bey burada. Ceyhun Bey'le el ele burada. Gerçek bir partililik örneği gösteriyor. Çünkü hem siyasetin uzun bir koşu olduğunu biliyor, hem de sadece makam ve mevkiyle, görevle değil, vatan sevgisiyle ve parti sevgisiyle yapılan bir şey olduğunun son derece farkında. Biz geçmiş dönemde onun partimize, Nilüfer'e hem başkan yardımcılığı döneminden hem başkanlık döneminden yaptığı katkılar için minnettarız. Hanımefendinin yanında kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de siyasette birlikte olacağımıza, birlikte yol yürüyeceğimize, omuz omuza, kol kola olacağımızdan dolayı son derece memnunum. Bütün hemşerilerinin, seçmenlerinin önünde kendisini yürekten alkışlıyorum. Sağ olsun, var olsun. Bundan önce yapılan iyi işlerin devamı Sayın Nilüfer Belediye Başkan adayımızın, Şadi Başkanımızın parti kültürümüz gereği taahhüdüdür zaten. Geliştirerek devam edecek. Ben Ceyhun İrgil söylediğinde ilk kez fark ettim. Türkiye'de ilk sağlıkçı genel başkan dedi. Bir de Dünya Eczacılık Federasyonu Başkanı mektup yazmıştı. Türkiye'de bir eczacının geldiği en üst mevkiye seçilmişsiniz, tebrik ederiz diyordu. Onu orada fark etmiştim. Burada da ilk kez bir sağlıkçı genel başkan olmak gerçekten büyük bir onur. Ümit ediyorum şahsım için değil ama Sağlık meslek örgütleri çok kuvvetli okullar. Bir kere Eczacı Odası'nda emek veren, ben bugün uğrayamadım. Her gittiğim ilde uğrarım. Çok yakındık ama burayı çok bekletmemek için uğrayamadım. Eczacı Odası benim yetiştiğim evimdir. Eczacı odaları, tabip odaları, diş hekimleri odaları, veteriner hekimlerin odaları falan. Bu odalarda görev almak hem bir gönül işidir, hiçbir maddi menfaati olmayan bir iştir ve buralarda görev alanlar deontolojiye, etik kurallara son derece uyan, sürekli toplumsal denetiminde altında olan, bütün gözlerin üstünde olan ve o güne kadar meslekleriyle ilgili hiçbir yanlışları not edilmemiş kişilerdir. Öyle olunca ben ümit ederim ki bundan sonra bu okullardan yetişen kişiler genel başkanlar olsunlar, yeniden parlamenter demokrasiye dönelim başbakan olsunlar, meclis başkanı olsunlar, cumhurbaşkanı olsunlar. Çünkü mesleğini sevenden, hastasını sevenden ülkesine zarar gelmez. O yüzden de bu Ceyhun İrgil'in yaptığı hatırlatma benim için çok kıymetli. Biraz önce Sayın Bozbey ile birlikte onun lansmanındaydık. Ben hem Nilüfer'e yaptıkları için hem de bundan sonra Bursa'ya hizmet etme aşkıyla gönlündeki niyet için, gözündeki ışık için kendisine teşekkür ediyorum. Geçmişte gurur duyduğumuz bir belediye başkanımızdı. Bundan sonra bence bu seçim akşamının en çok konuşulan belediye başkanlarından bir tanesi olacak. Kendisinin de yolu açık olsun. Bütün meslektaşlarıma buradan sonra bu müzenin yaşatılması için önemli görevler düşüyor. Eczacılara, diş hekimlerine, doktorlara. Bizim açımızdan da aslında eczacı odaları sürekli ellerinde geçmişten değerli olduğunu düşündükleri bir takım materyalleri, ilaçları, reçeteleri getiren ve bunları ne yapalım diye danışılan yerlerdir. Özel müzeler var ama Türkiye'deki en kapsamlı sağlık müzesi burası olunca artık herhalde bizim de temel başvuracağımız, katkı sağlayacağımız yapı burası olacak. Biz bugün çok kısıtlı sürede belki bir kısmını gezebileceğiz ama Bursa benim için önemli. Değerli annem de burada, Ayfer annem burada, Niyazi babam burada, eşim Didem'in annesi babası. Onlara çok geliyorum. Eskiden ilk evlendiğimizde 15 günde bir geliyorduk. Ayda bire düştü, 2 ayda bire. Şimdi bayramlarda bile gelemiyoruz. Böyle ara ara uğrayabiliyorum. Ama böyle Bursa'da geçirdiğim birkaç huzurlu günün önemli saatlerini buraya ayırmayı ve uzun uzadıya belki de eczacılık bölümü de açılınca burada böyle bir yarım gün Ceyhun İrgil'le birlikte geçirmeyi ümit ederim. O gerçi Herhalde rotayı Fethiye'ye doğru yapıyor ama buraya geleceğimi haberdar edersem gelir, burada bizimle birlikte olur. Buraya katkı sağlayan, katkı sağlayacak olan herkese teşekkür ederiz. Her siyasi görüşten insanın burasının kapılarının açık olduğunu insana ifade etmek isteriz. Bu meseleleri siyaset üstü değerlendiririz ve her görüşten, her partiden siyasileri de buraya sahip çıkmaya davet ediyorum. Emeği geçenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e teşekkür ediyoruz ve açılış kurdelemizi kesmek için kürsümüzün önüne davet ediyorum. Aynı zamanda kurdelemizi kesmek üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i, değerli eşlerini, müzemizin kurucusu, koleksiyon sahibi Doktor Ceyhun İrgil'i, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mustafa Bozbey'i, milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı, Atatürkçü Düşünce Derneği temsilcileri, Genel Başkanımızı ve Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Sayın Hüsnü Bozkurt'u sahneye davet ediyoruz.
Parla beyaz ve kırmızı, Türk'ün yolu Cumhuriyet. Parla 100 yaşındasın, parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet.
Doktor Ceyhun İrgil Sağlık Müzemizin açılışını gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in teşrifleriyle hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Sayın Genel Başkanımız ve kıymetli protokolümüz şimdi müzemizi ziyaret edecekler. Sonrasında kıymetli konuklarımızı yoğunluk oluşmaması açısından peyderpey müzemize davet edeceğiz. Sizlerden bir ricamız var. Kent dışından gelen konuklarımız dönüş yapacağı için öncelikle bir izin istiyoruz. Önce misafirlerimizi müzemizde gezdireceğiz. Müzemizin fiziki koşulları nedeniyle gruplar halinde giriş yapacağız müzemize.